Arkadaşlar merhaba. Bugün ses sistemlerinde parazit yani cızırtıların nedenleri hakkında bilgi paylaşmak istiyorum sizinle. Şimdi kullandığınız cihazlarda okulda olabilir, düğün salonunda olabilir, açık alanda düğün çalan arkadaşlar da olabilir, camilerde olabilir. Yani ses sisteminin nerede kullanıldığı önemli değil. Kullandığınız ses sisteminde parazit yani cızırtılar varsa bunun sebepleri ve çözümleri hakkında biraz sohbet edelim. Lütfen dikkatle dinlesin bu sorunu yaşayan arkadaşlar. Biliyorsunuz son zamanlarda böyle Bluetooth modüllü uzaktan telefonla falan bağlanabildiğiniz yüzlerce yeni ürün çıktı piyasaya. İşte bunlar da ucuza mal etmek adına Bluetooth modüllerini kalitesiz kullanmışsa ürünü yapan firma, bağlantı kurduğunuzda cihazla telefon arasında bağlantı kurduğunuzda cızırtı geliyorsa kullandığınız cihazın Bluetooth modülü kalitesiz olabilir. Çok önemli bir detay olduğunu düşünmüyorum bunun. Bluetooth bağlantısı kullanmazsınız ya da daha kaliteli bir cihaz alırsınız. Bazı başlıklar aldım böyle. Kalitesi düşük mikrofonlar. Kalitesi düşük mikrofonlar. Yani böyle satmak adına yapılmış internetlerde binlerce bulabilirsiniz. Satılıyor. O ucuzmuş ver gelsin alıyorsunuz. Bir de bağlıyorsunuz ki cızırtıdan duramıyorsunuz. Bu da yani kalitesi düşük ucuz mikrofonlarda da, ucuz derken illa pahalı anlamında değil, o ucuzu kalite ucuzluğundan bahsettiğimi düşünün. Kalitesi düşük mikrofonlarda cızırtı yapar. Kalitesi düşük kablolar da cızırtı yapar arkadaşlar. Özellikle mikrofon kablosu. Hani son zamanlarda meşhur oldu. Alüminyum üzerine bakır bir bandırma yapıyorlar kablama. Alın size kablo ucuza mal etmek için. Bunlar da işte kabloların özellikleri çoktur. Dışının sıkı sarılması, oksijenin alınmış olması kablolarda vesaire vesaire. Bakır oranı, onlara girmeyelim. Yani kalitesi düşük kablolar kullanırsanız bu da cızırtı sebebidir. Kalitesiz cihazlar kullanırsanız bu da cızırtı sebebidir. Yani cihazı almışsınız, merdiven altı bir cihaz, ne olduğu belli değil. Birisi vurmuş bir marka, fabrikası, firması, hiçbir şey yok. Cihaz aldım, kullanmak zorundayım. Kullanmak zorundaysan eğer o tip cihazı cızırtıya razı olacaksın eğer varsa cızırtı. Yani kalitesiz cihazlar da cızırtıya sebep olur. Kaliteli kullandığın halde yanlış mikrofonda cızırtı sebebidir.
Nasıl yanlış mikrofon? Açık alanda program yapıyorsun, fantom mikrofon kullanıyorsun. Düğün salonunda anons yapacaksın ya da sahne alacaksın, yaka mikrofonu kullanıyorsun gibi. Yani yanlış mikrofon kullanımı. Yani nerede fantom kullanacaksın, nerede kondanser kullanacaksın, nerede normal dinamik mikrofon kullanacaksın, bunları bilmezsen o da cızırtı yapar. Ama bu şu demek değil. O zaman bu mikrofonlar hep cızırtı yaparsa kullanım alanında da mı cızırtı yapar? Hayır, kullanım alanında ona göre ayar yapılır. Doğru ayar yapıldığı için de kullanım alanına, amacına uygun kurulumda cızırtı yapmaz. Ama sen yanlış mikrofonu yanlış yere kullanırsan, otomobille tarla sürmeye kalkarsan ya da traktörle uzun mesafe gitmeye kalkarsan sorun yaşarsın. Aynı o da bunun gibi. Yanlış kablolar. Nedir o yanlış kablolar? Cızırtı sebeplerini anlatıyorum. Örneğin, örnekleri kısa tutmaya çalışıyorum. Hoparlöre ya da elektriğe kullanacağın kabloyu getir de mikrofona bağlarsan cızırtı yapar. Cızırtı sebebidir. Mikrofon kablosunun bir sürü özelliği vardır. Ona girmiyorum, tekrar ediyorum. Yani elektrik kablosunu hoparlöre kullanabilir misin? Kullanabilirsin. Ama elektrik kablosunu getirip de mikrofona kullanamazsın. Elektrik kablosuna gelmişken ya da hoparlör kablosuna gelmişken şunu söyleyeyim. Minarelerde ne kullanalım diye soruyorsun. 2 çarpı 1,5 TTR kablo kullanın. 3 çarpı kullanmayın. 3 çarpı kullanmayın detayına girmeyeyim. 3 çarpı kullanırsanız hoparlör kablosunda cızırtı yapar. 2 çarpı TTR bakır kablo olursa, 2 çarpı 2,5'luk TTR bakır kablo olursa minarelere kullanabilirsiniz. Sorun olmayacaktır arkadaşlar. Evet, yanlış bağlantılar. Yani nedir o yanlış bağlantı? Kısa kısa geçiyorum. Örneğin siz mikrofonunuzda 3 tane uç var. Siz bunun artı ucun gelmesi gereken yere eksik uca bağlarsanız, yani ters bağlantı yaparsanız artıyı dışa vermiş olursunuz. O da elinize mikrofonu aldığınızda ya da bir yerde dururken de cızırtı yapabilir. Mikrofon uçlarının ya da işte uzatma uçlarının, hani ilave yapıyorsunuz ya cihazdan mihraba kadar, hutbeye, minbere kadar, kürsüye kadar, o uzantı kabloları kablo kaliteli olacak, uçlar doğru bağlanmış olacak. Nerede hangi mikrofonu kullanacaksan doğru tespit yapacaksın. Şunu diyemezsin, hocam ben bunu bilmiyorum, bilene soracaksın. Ya da arayacaksın, söyleyeceğim.
Kürsüye kullanacağın mikrofon farklıdır. Hutbede kullanacağın mikrofonun özelliği farklıdır. Mihrapta kullanacağın yaka ya da kulaküstü mikrofonun özelliği farklıdır. Müezzinin kullanacağı mikrofonun özelliği farklıdır. Fantom mikrofon vardır, kondanser mikrofon vardır, dynamik mikrofon vardır, kardiyoid mikrofon vardır, vardır da vardır. Bunları sizin tabii ki de bilmeniz mümkün olmayacak. Sizin işiniz ayrı, benim işim ayrı. Bilenden, bildiğine inandığınız arkadaşlarımızdan destek alın, fikir alın. O zaman işte bu parazit ve cızırtı sorunlarını arayıp da böyle internet ortamlarında bunun nedenlerini aramak zorunda kalmazsınız, işi temelinden doğru yaparsanız. Yanlış bağlantıları söyledikten sonra şunu da söyleyeyim. Özellikle camilerde ya biz hepsini doğru yaptırdık hocam ama bir cızırtının önüne geçemedik. Alttan ısıtmayı açtık mı cızırtı var. Yanlış kurulum yaptırmışsın. Nasıl yanlış kurulum? Sen eğer elektrikli alttan ısıtma panellerinin üzerinden ya da yanından, çok yakınından mikrofon kablolarını göndermişsen halının altından, alttan ısıtmanın şartelini açtığında cızırtıdan duramıyorsun. İşte orada frekans alıyor. Akımdan dolayı, oluşan manyetik alandan dolayı sese yansıyor o gürültü, o cızırtı. Ne yapacağız? Mikrofonları alttan ısıtmadan uzaklaştıracaksın. Kanal mı çektirirsin, duvarın içine mi aldırırsın, ben orayı bilemem. Ama alttan ısıtmanın üzerinden ya da yakınından geçme durumlarında ille de yapacak diye bir şey yok hocam. Yapıyorsa yer değiştireceksin. Bunu anlamak kolay mı? Kolay. Kabloları çıkar, yukarıya bir kaldır. Alttan ısıtmanın üzerinden cızırtı kesilmişse işte nedeni buldun. Tasarruf ampulleri. Bunların çalışma prensiplerine girmeyeceğim uzatmamak adına ama tasarruf ampulleri ya da normal ampulleri açtığınızda da hani bazen ya ben diyor minarenin aydınlatmalarını ya da içeride avizeleri açtım mı cızırtı geliyor hocam diyor ya, bunun sebepleri de çok fazla olmasına rağmen genelde camilere gelen trifaze yani 3 hat elektrik var ya, onu elektrikçi kardeşim eğer tek hat üzerinden hem prizleri hem alttan ısıtmayı hem buzdolaplarını, klimaları aydınlatmaları tek hat üzerinden almışsa biz zaman zaman bu gibi durumlarda da cızırtı dediğiniz o parazite şahit olduk. Hattı ayırdıklarında bu gürültüden, bu kirli sesten kurtulan birçok cami biliyorum, biz önerdik. Onlar da bunu yaptılar ve düzelenler çok oldu. Şimdi topraklama sorunu, cihazların eğer camilerde çok istememesine rağmen Düğüncü arkadaşlarda ya da düğün salonlarında işte o manyetikler devreye giriyor falan, sazların, gitarların manyetikleri devreye girdiği zaman onların da hele bir de bağlantıları doğru değil de yanlış bağlantılar verilmiş, bağlamanın manyetiğine topraklama verilmemişse, gitarın ya da bağlamanın manyetiğine topraklama verilmemişse bunlarda cızırtının sebebi olduğu gibi o tip cihazlarda kullanım alanına göre o tip cihazlarda topraklama camilere göre bir kat daha fazla önem arz ediyor. Camilerin birçoğunda topraklama vermeden de cızırtı sorununu göremiyoruz. Ama verilirse iyi mi olur? İyi olur tabii ki. Ama topraklamayı eski binalarda çok topraklamanın da doğru olmadığı yerler var. O nedenle cihazın dışından topraklamayı alıp herhangi bir kabloyla göstermeden bir yerlerden gizlice göstermeden gidip dışarıya bir demir çakıp da ıslak zemine şöyle bir demir çakıp da topraklama verirseniz bayağı bir faydası olacak. Buna emin olabilirsiniz arkadaşlar. Bir de ucu boş kablolar. Yani yine camiden örnek veriyorum. 6 kanal ya da 10 kanal, 8 kanal bir cihazınız var. İşte 4 tane, 5 tane mikrofon kullanmışsınız. Diğer 3 ya da 5 kanal boş kalmış. Ama o kanalların volümü açık. 1, 2, 3, 4. kanalı kullanmışsın. 5, 6, 7, 8 boş. O kullanmadığın kanalların aç volümleri var ya. 1, 2, 3'ü 4'ü kullandım. 5, 6, 7, 8'in volümlerini kapat. Yanlış ayara da geleceğim. Topraklama ucu boş kabloları söyledikten sonra yanlış kullanmayan boş kanalları kapat dedim. Amfinin yetersiz kalması da cızırtı sebebidir. Yani sen 2000 watt hoparlör kurmuşsun, 300 watt cihazın var. Cihazın gücü yetmiyor. Ya da wattın dışında empedans sorunu. Nedir o? Cihazı 3 ya da 4 hoparlör ile de sıkıntıya sokabilirsin. 10 hoparlörle de sıkıntıya sokmayabilirsin. Kurulumun yanlış olması, empedansın fazla yüklenmesi. Yani cihazlar genelde 4-8 ohm aralığında çalışırken siz bunu 1 ohm'a 2 ohm'a indirmişseniz bu da cızırtı sebebidir. Onun da açıklamasını şimdi uzun sürer ama bu konularda anlattığım başlıklar içerisinde takıldığınız yerler varsa beni arayıp sorabilirsiniz. Zaten videonun sonunda açıklama bölümünde telefon numaralarımız verilmekte arkadaşlar. Şimdi yine müzisyen arkadaşlardan manyetikler. Kullandığınız manyetiğin topraklamasını doğru vermemişseniz ya da bağlantı uçlarını artı eksi eksi artı olaylarını ters bağlamışsanız ya da manyetiğiniz kalitesizse bu da cızırtı sebebidir. Müzisyenlere de böyle bir dipnot düşeyim. Onlar mutlaka yere topraklama versinler arkadaşlar. Yanlış ayar. Cihazda yanlış ayar. İşte Üst frekans dediğimiz tizlerin çok yüklenmesi ya da basların çok yüklenmesi ya da az yüklenme. Az yüklenmesi cızırtı yapmaz ama ses netliğini bozar. Ya da bazı cihazlar var ki adam efekt vermek istiyor, bir derinlik alayım böyle, çok güzel bir ses alayım böyle diyor. Selimiye Camii gibi sesler alayım diyor. Bizim camilerimizde Selimiye Camii gibi bir akustik olmadığına göre birçok camimizde ne yapmamız? Bunu cihazdan veriyoruz. O akustiği cihazlarla sağlıyoruz. O akustiği istiyorsan o zaman cihazın da o akustiği verebilecek kabiliyette olması gerekiyor. Her cihaza yazmış adam. Eko da var, reverb de var. Efendim şu kadar sayıda reverb var. Bir bakıyorsun ses diyorsun. Ne eko olduğu belli, ne reverb olduğu belli. İşte yanlış cihaz seçmeyin, kalitesiz cihaz seçmeyin demekteki gayem bu: doğru cihaz, kaliteli cihaz seçin ki efektler de kaliteli olabilsin. Anlatabildim mi? Yanlış ayar dediğim olay bu. Ne kadar, hangi mikrofona ne kadar bas, ne kadar tiz, ne kadar efekt yükleyeceğimizi bilen birinden destek almanız gerekiyor. Ya ben yaptım dene yanıl sistemiyle oldu. Olabilir mi? Olabilir. Yani olmaz diye bir şey yok. Tutturmuşsundur. Hoşuna da gitmişse sorun yok. Yanlış cihaz. Hani hangi mikrofonu nerede kullanacağını seçiyorsun ya, kürsüde, mihrapta, hutbede, müezzinde kullanacağın her mikrofonun özelliği farklıdır dedim ya hocam. İşte yanlış cihaz dediğimde bu. Cihazın nerede hangi amaçla kullanacaksın? Camide mi kullanacaksın? Minarede mi yani iç sistemde mi kullanacaksın? Minarede mi kullanacaksın? İç sistemde kullanacaksan kaç tane hoparlör kullanacaksın? Hoparlör kullanacaksan teknik özellikleri ne olacak? Teknik özelliklerinin belirlerken senin caminin özelliklerini bilmemiz gerekiyor ki ona göre şu hoparlör, şu özelliklerde cihaz uygun diyebilelim. Ya da camide kullanılan 200, 300, 500 wattlık mono bir cihazı kaldırıp da müzisyen arkadaş alırsa ya camide çok iyi ses alıyordum ben düğünde alamadım dersin. Eğer işi bilmiyor da böyle bir yanlışa düşmüşse. Doğru cihaz dediğim bu. Yanlış cihaz dediğim de bu. Yani neyi nerede kullanacağın çok önemli arkadaşlar. Kondanser ya da fantom mikrofonların birçoğunda biliyorsunuz pil kullanılır. Eğer sizin <coughs> affedersiniz mihrapta kullandığınız, onu örnek vereyim, onlar pillidir genelde. Batarya yani pil ömrünü tamamlamış ya da çok böyle ecik büzük basit bir pil kullanmışsanız zayıfladığı zaman bu da hem sesi zayıf alır hem artık parazitli almaya başlar. Pili değiştirirsiniz, bir de bakmışsınız ki kurtulmuşsunuz o cızırtıdan. Bir hatırlatma babında ben bunu söyleyeyim. Adaptör ile çalışan malzemelerde örnek veriyorum. Telsiz mikrofon kullanmışsınız. Telsiz mikrofonunuz ne ile çalışıyor? Adaptörle çalışıyor alıcı. Vericileri pil ya da işte şarjlı kullanıyorsunuz. Tamam. Tamam, o mikrofonun da kalitesiz olanları cızırtı yapar mı? Yapar ama biz Cızırtının başka bir yönüne bakmak istiyorum. Adaptörünüz kalitesizse adaptör de dınlama yani cızırtı gönderir. Nasıl anlayacağız bunu? Telsizin fişini çekiverin, cızırtı kesiliyorsa telsizden kaynaklı. Artık adaptörüne bakılır, markasına bakılır, kalitesine bakılır, ayrı bir şey. Elektrik hattından kaynaklı cızırtı da olabilir. Nedir o? Eski binalarda genelde toprak olmayan eski hatlarda biz bunu çok yaşadık. Ya da tam regüle edilmemiş kirli elektrik mi geliyor artık, ben elektrikçi değilim. Neden oluyorsa bazı bu eski binalarda, eski hatlarda cızırtılar olabiliyor. Ona çok sağlam topraklamalarla bundan kısmen kurtulmak mümkün olabiliyor arkadaşlar. Peki şimdi toparlıyorum. Sebeplerini ve nedenlerini, çözümlerini kısa kısa sizinle paylaşmaya çalıştım. Ama şunu düşüneceksiniz biliyorum. Ya sen doğru cihaz, kaliteli hoparlör, kaliteli mikrofon, doğru ayar diyorsun ama biz ne yapalım? Bunu nereden buluruz? Arkadaşlar bilen dostlar, bilen arkadaşlar, bilen üstadlar ülkemizde elbette ki var. Onlara saygı duyuyoruz. Biz selamlıyorum onları. Ama ben ulaşamıyorum, kimdir onlar bilmiyorum, bulamıyorum derseniz ben size hizmet etmekten hiçbir zaman geri durmadım. Arıyorsunuz, elimden geldiği kadar bilgi veriyorum. Yine ararsanız malzeme temininiz de olsun, efendim doğru ayarlama yapmanız da olsun, öneriler de olsun, size yardımcı olmaya çalışıyorum arkadaşlar. Peki bunun dışında unuttuğum bir şeyler varsa bize sorarsınız ama şunu kesinlikle unutmayın. Bir yere sistem kurdururken mutlaka inceleyin, mutlaka araştırın, mutlaka bilen birinden destek alın. Yoksa sonuçta bu sıkıntıları yaşarsınız arkadaşlar. Pekala. Başka cızırtının sebepleri var mıydı Ali? Başka bildiğim kadar ya mutlaka unuttuklarımız ya da bilmediğimiz nedenlerden dolayı hesaplamadığımız durumlar olabilir. Bu konularda da yine ararsanız arkadaşlar size yardımcı olmaya çalışırım. Ama bir yere sistem kurdurmadan önce caminizin enini, boyunu, ölçüsünü, neyi nereye kullanacağınızı mutlaka bir proje haline getirtin. Değilse sonuç alamazsınız arkadaşlar. Pekala. Bir başka videoda görüşmek üzere. Söylediğim gibi telefon numaralarımız açıklama bölümünde bulacaksınız. Bize ulaşırsanız yardımcı olmaya çalışırım. Ve şunu düşünmeyin arkadaşlar lütfen. Bizim çektiğimiz videolar bilgi paylaşım videosudur. Herhangi bir ürünün reklamını yapmam. Ürünü tanıtırım. Bir ürünü incelemişimdir, hoşumuza gitmiştir, amacına hizmet ediyordur, kalitesini beğenmişizdir. Ben o ürünü tanıtırım.
Ama hiçbir firmaya uşaklık edip de o firmanın malını ille bunu tanıtalım diye düşünmem ya da reklamını yapalım diye. Benim videolarım bilgi paylaşım videolarıdır. Bu bilgiyi de sizinle paylaşmak istedim. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Bir başka konuda görüşelim.